Huawei yeni bir tablet modelini Türkiye'de satışa sundu. MatePad 10.4 adıyla karşımıza gelen bu yeni tablet, bulunduğu segmentteki rakiplerini ayıran birçok gelişmiş özelliğe sahip. O halde sözü çok uzatmadan yeni MatePad'e yakından bakalım, öne çıkan özelliklerini konuşalım. Huawei, ekosistemindeki ürünleri hız kesmeden yenilerini katmaya devam ediyor. Tablet tarafını boş bırakmayan ve güçlü modelleriyle kullanıcının karşısına çıkan Huawei, bu kez hem uygun fiyatı hem de sunduğu gelişmiş özelliklerle öne çıkan MatePad 10.4 ile dikkatleri üzerine çekti. Bu tablet önceki modellere göre önemli iyileştirmelerle geliyor. Modelin adından da anlayacağınız üzere 10.4 inç büyüklüğünde 2K Full View bir ekranımız var. Ekran gövde oranı %84 seviyelerinde, yani bu noktada özel bir iddiası yok. 2000'e 1200 piksel ekran çözünürlüğü sunulurken bu ekran aynı zamanda 1300'e 1 kontrast oranı sağlıyor. 470 nit parlaklık seviyesine ulaşması sayesinde de arkadan ışığın geldiği durumlarda sorun yaşanmıyor ve ekrandaki içerikleri rahatça görebiliyoruz. Diğer Huawei ürünlerinden de alışık olduğumuz üzere yeni MatePad'in ekranında kullanıcıların göz sağlığına dikkat ediyor. Zararlı mavi ışık ve ekran titremeleri etkin bir şekilde azaltılırken göz yorgunluğu gibi bir derdimiz de kalmıyor. Cihazın ses performansını da beğendim. 4 hoparlörle gelen ve Huawei Houston 7.0 destekli Harman Kardon ses çözümüne donatılan yeni MatePad daha güçlü ve net ses efektleri sunuyor, daha zengin ve canlı ses ayrıntılarını kulağımıza ulaştırıyor. Böylece film izlerken ya da müzik dinlerken tatmin edici bir performans ortaya koyuyor. Yeni MatePad 7250 mAh kapasiteli bataryasıyla geliyor. Bu büyük batarya sık sık şarj etme derdiyle bizi uğraştırmadığı gibi bir kez tam şarj ederek de 13,5 saate kadar kesintisiz video izlememizi sağlıyor. Bu süre elbette cihaza yüklü bir video izlediğimizde geçerli. İnternet üzerinden video izlerken de bu süre farklılık gösterebilir. Yeni MatePad sadece yenilenen donanımıyla değil, yenilenen ana sayfa tasarımıyla da öne çıkıyor. Üretkenliği arttıran bu yeni tasarım sayesinde aradığımızı hem kolayca bulabiliyoruz hem de özellikle de servis widget'ıyla MatePad'i çok daha kullanışlı ve hızlı bir hale getirebiliyoruz. Servis widget'ına ulaşmak için parmağımızla hafifçe herhangi bir uygulamanın üzerine dokunup yukarı doğru kaydırıyoruz ve o noktadan sonra kartı masa üstüne sabitleyebiliyoruz. Böylece tek bir tıklama ile istediğimiz bilgiye hızlıca ulaşabiliyoruz. Bunun dışında iki parmağımızla ekrana uygun şekilde dokunarak duvar kağıdı, araçlar yani widgetlar, geçişler ve başlangıç ekranı ayarlarına da ulaşabiliyoruz. Burada pek çok widget'e ulaşabildiğimiz gibi ihtiyacımıza göre bu seçeneklerden de faydalanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi MatePad 10.4 ile ekranı dilediğimiz gibi kişiselleştirebilmek mümkün. Yeni tasarımda dikkat çeken alt istasyonu denilen kısımda da sıkça kullandığımız uygulama ekrana geliyor. Böylece siz ayrıca müdahalede bulunmasanız da MatePad son eriştiğiniz ve sıkça kullandığınız uygulamaları elinizin altına getiriyor. Akıllı çoklu pencere özelliği de oldukça kullanışlı. Aynı anda birden fazla pencere açarak uygulamaları eş zamanlı olarak ekranda görebiliyoruz. Özellikle iş ve eğitim odaklı geniş bir kitleye hitap eden yeni MatePad'de bunu görmek kesinlikle iyi.
Huawei'nin istediği sadece bir cihazı pazara sunmak değil, aynı zamanda o ürünleri bir ekosistemde buluşturmak ve kendi cihazlarının birbirleriyle etkileşimde kalmasını sağlamak. Bu açıdan çoklu ekran işbirliği uzun bir süredir hayatımızda ve diğer Huawei cihazlarında olduğu gibi yeni MatePad'de de bu özellik bulunuyor. Kontrol paneli altına ulaşabileceğiniz bu özellik ile telefon ve tableti birbiriyle eşleyip telefon ekranını tablete yansıtabiliyor ve telefonunuzu tablet üzerinden de kullanabiliyorsunuz. MatePad 10.4'ü aynı zamanda bilgisayara da bağlayabiliyoruz. Huawei dizüstü bilgisayarınızda yeni MatePad 3 farklı yolla birbirine bağlanabiliyor. Ayna modu ile tablet ekranını bilgisayara yansıtabilirken böylece çizim yaparken daha büyük bir ekranı kullanma şansını buluyorsunuz mesela. Genişlet modu ise bilgisayar ve tabletin ekranını birleştiriyor, genişletiyor. Bu da daha verimli bir çalışmaya olanak sağlıyor. Huawei'nin boyundan büyük işler yapan M Pencil'ını da bu tablette kullanabiliyoruz. Not alırken ya da çizim yaparken bize engel olmayan, aksine işimizi kolaylaştıran bir tasarıma sahip. Yeni altıgen tasarımı ile tutması kolay ve rahatça çalışabiliyoruz. 4096 basınç derecesi ve 2 milisaniye gecikme süresiyle öne çıkan M Pencil, çift tıklama özelliği ile de fırça ve silgi arasında geçiş yapmamızı sağlıyor. MatePad 10.4 beraberinde özel bir klavye ile de geliyor. Klavye ile bütünleştiğinde yanına mouse eklediğinizde bir bilgisayara dönüşüyor. Klavye ergonomik bir tasarıma sahip ve ekranı istediğimiz açıdan kullanmamızı sağlıyor. Klavye aynı zamanda taşıma kılıfı olarak da yeni MatePad'le bütünleşiyor. Bu şekilde de hem de tabletimizi korumuş oluyoruz. Huawei Kirin 710A işlemciden gücünü alan yeni MatePad 4 GB RAM ve 128 GB dahili hafızaya sahip. İstenirse microSD hafıza kart desteğiyle toplam hafıza 512 GB'a kadar da yükseltilebiliyor. MatePad 10.4'ün ön ve arka yüzünde kamera da mevcut. Görüntülü görüşme yapmak istediğimizde ön yüzdeki 8 megapiksel çözünürlüğü görüntülen kamerayı kullanıyoruz. Görüntülü görüşmeden söz açılmışken şunu da söyleyeyim. Cihazın üzerinde yer alan 3 mikrofon ve Huawei'nin geliştirdiği gürültü engelleme teknolojisiyle gürültü problemi yaşamadan sesimizi net bir şekilde karşı tarafa iletebiliyoruz. Geliştirilen özel algoritmalar insan sesiyle gürültüyü başarılı bir şekilde ayrıştırabildiğinden iletişimin kalitesi de artmış oluyor. Arka yüzdeki 13 megapiksel kamera ile de fotoğraf veya video çekimi yapabilme şansımız var. Tablet kullanırken çok ihtiyaç duymasam da elimin altında olduğunu bilmek yine de güzel. 7.35 mm inceliğinde ve 450 gram ağırlığında olan MatePad 10.4 hem mobil yaşama ayak uydurabilecek çapta hafif ve ince hem de özellikle de iş ya da eğitim amaçlı tercih edebileceğiniz üretkenliği arttıran çok yönlü bir tablet. Bu videomuzda Huawei'nin yeni tablet modellerinden MatePad 10.4'ü deneyimledik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.